Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün vegan takipçilerim için içli köfte yapımı e, paylaşacağım. Böyle gönül rahatlığıyla yesinler diye. Şimdi ilk önce malzemelere bir göz atalım. Sırayla aşama aşama yapalım. Arkadaşlar ilk önce her zaman olduğu gibi bir malzemelerimize göz atalım. Bir buçuk su bardağı bulgurumuz, haşlanmış, rendelenmiş bir tane patatesimiz, yarım su bardağı un, bir fincan irmik, tuzumuz, baharatlarımız. Ben reyhan, karabiber ve pul biber kullandım. Siz istediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası kullandım. Ayrıca ıslatmak için iki su bardağı suyumuz bulunuyor. Şimdi ilk önce bulgurumuzu ıslatalım. Evet, ben bulgurla irmiği karıştırdım. Üstüne suyu ilave edip ve yirmi dakika yumuşamasını bekliyorum. Şimdi iç harcımıza geçelim. Arkadaşlar malzemelerimize bir göz atalım. yüz gram kıymamız bulunuyor. iki tane doğranmış soğanımız bulunuyor. Çeyrek maydanozumuz, iki diş sarımsağımız, bir yemek kaşığı salçamız, baharatımız, tuzumuz, bir çay bardağı ceviz bulunuyor. Ben vegan arkadaşlarımız dışarıdan da kıymayı alabilirler ama ben kıymayı kendim evde yaptım. Bütün malzemeleri karıştırdım. Sonra buzdolabında iki saat beklettirdim. Daha sonra kullanacağım kadar rendeledim. Ben fırında, ısınmış fırında on dakika beklettim. Siz istiyorsanız bir tavada beş altı dakika çevirip sonra yapabilirsiniz. Daha iyi sonuç elde edebilirsiniz. Ben kıymanın bütün malzemelerini videomun alt kısmında açıklama bölümünde siz takip edebilirsiniz. Ben oraya bırakıyorum. Şimdi iç harcını yapıyoruz.
Şimdi iç harcımızın yapımına geçiyoruz. Sıvı yağımızı tavamıza ilave ettikten sonra soğanımızı kavuruyoruz. Soğanımızı kavurduktan sonra kıymamızı koyup bir iki defa karıştırıyoruz. Daha sonra salçamızı, baharatlarımızı ilave edip bir iki defa karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıcak suyu ilave edip dinlendirmeye
Evet, iç harcımız biraz dinlendi. Son olarak cevizi ve maydanozu ilave ettim. Şimdi köftemizin dış harcını, bulgurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Biraz burada dinlensin iyice. Şimdi bulgurumuzun malzemelerini ilave ediyoruz. Baharatlarımız, salça. Evet, suyumuzu da kontrollü bir şekilde yoğurdukça ilave ediyoruz. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Bir yarım, yarım saat yirmi dakika kadar yoğuruyoruz.
Evet, bulgurumuzun bütün malzemelerini ilave ettik. Şimdi yoğuruyoruz. Yanımıza biraz da su aldık. Elimizi arada bir ıslatıp yoğuracağız. Yarım saat yoğuracağız. Ee, yoğurduktan sonra buluşuruz. Evet, köftemizin harcı oldu. Yoğurma işlemini kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. yirmi dakika ile otuz dakika arasında yoğurabilirsiniz. Şimdi köftelerimizi açalım. Eğer fazla geliyorsa buradan biraz koparın. Evet, bu da bir tane şeklimiz. Evet, dört çeşit şekil. Arkadaşlar köftelerimizi ben bitirdim. Tam yirmi tane çıktı. Ben şunları size göstermek için kızartıyorum. Şimdi kızartma işlemine başlıyorum. Arkadaşlar ben şimdi yağımızı ocağa koydum ama bayağı çok yağ koydum ki e, köftelerimiz dağılmasın ve iyi kızarsın. Gördüğünüz gibi bak yağ köftelerimizin üzerine çıkmış. Şimdi kızartıyorum ben. Köftelerimin kızartması bitti. Hepsini kızarttım. Takipçilerim gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Bir dahaki yemek tarifinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.